Sevgili izleyiciler, son performans hemen arkasından hep birlikte bütün gece boyunca aradığımız sorunun cevabını bulacağız. Acaba kiminle vedalaşacağız? Yine yeni, yeni yarışmacılarımızdan biri Los Angeles dolaylarında Kırmızı Halı'da Oscar ödülü almayı planlıyor. Bakalım nasıl gelecek karşınıza? Lara Su Özsoy podyumda. Evet, Oscar ödülü alıyorsun.
Evet.
Bir filmin baş aktrisi olarak.
Hı hı. Yapımcılığını yaptığım bir filmin, yanımdaki arkadaşlarım da filmdeki aktris.
Yapım en iyi film ödülü mü aldınız yani?
Evet.
Peki gel bakalım. Bahar.
Hayret, bu podyumda yaratıcılık kokusu alıyorum biraz. Ya da ben bir meliküratör olarak beğendim diyemeyeceğim. <laughs> Çünkü o burada senden daha önce Oscar'ı almıştı ve öpmüştü. Onu çok seviyorum.
Kim almış Oscar'ı anlamadım, duymadım.
<laughs>
Melike.
Ha, Melike.
Melikü. <laughs> Espri yapıyorum. Çok güzeldin.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Peki hazır mısın Lara Su?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Teşekkürler.
Bu nasıl bir yürüyüş? Bir hanımefendi bir yere giderken hele bir Oscar törenine öyle yürür mü neyse. Şey dedin de rahatladım. Yani Oscar yıldızı olsaydın ya da yardımcı oyuncu eyvah diyecektim. Ama tabii onun yönetmenisin. Yani yönetmeni gene böyle şık, derli toplu, kaliteli bir şekilde yürüyorsun dedim. Yalnız bir şey söyleyeceğim, onu söylemeden edemiyorum.
Buyurun hocam.
Bir ara baktım o iki erkek sanki seni zindana götürürlermiş gibi <laughs> kolundan tuttular, öne doğru sürüklüyorlar.
Kaçırıyorlar.
Ay, insan biraz daha belinden tutarak zarif bir şekilde götürürdü.
Çok heyecanlandık hocam. Arkada titriyorduk hepimiz. Kusura bakmayın lütfen.
Yok canım, benim ne kusuru çocuğum. Gayet zarif görünüyorsun.
Teşekkürler.
Eksiklerim var. O kısa, biraz daha kısa olsaydı da rahat yürüseydin. Sekiz.
Sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Merhaba Nur Hanım.
E, merhaba canım. E, o şapka, o krenler öyle olmamış bu elbisenin üstünde. Yani kibar geldin ama iddialı hiçbir şeyin yok. İddia göremedim. Sadece kırmızının sana çok yakıştığını anladım. Bir de saçın çok güzel olmuş, böyle toplamışsın.
Çok değil mi?
Ama o oranj e, kokoş olmadı canım. Ve olamaz yani. Bir tayyör giyseydin okey ama olmaz.
Haklısın.
Yedi.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Merhaba, nasılsınız?
Ne haber?
İyiyim, siz nasılsınız? Siz de kırmızı giymişsiniz.
Bak kırmızı kırmızı.
<laughs>
İki kırmızı.
Ya bugün ikimizin renkleri tuttu. Onun içinde e, Urfa'da beyazlar var. İyisin. Ama hep iyinin iyisi vardır. Daha iyi olabilirsin. Bu kadar iyi yoktur. Hep iyinin iyisi vardır. Biz o iyi aramaya devam edelim. Ama devamlılıkta mutlaka senden bir şeyler çıkacağını tahmin ediyorum. Yani beni yanıltma.
Asla.
Kendini yanılt, beni yanıltma.
<laughs> Yanıltmam. Teşekkür ederim. Küçük yedi.
Tamam.
Kırmızı çok yakışıyor sana.
Çok teşekkür ederim.
Güzel görünüyorsun. Daha iyi olabilir ama tekrar iyisin ilk gala için. Sahneye doldurdun. En az da bir şey yapmaya çalıştın. Çıplak gelmedin. Sekiz.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Geçebilirsin yerine Lara.
Hoşça kalın.